Bot taklidi yapıyor, bot mu acaba?
Aa, düştüm aşağıya. Tam ölmeyeceğim. Vurdum.
Bak bak burada.
Ha, gördüm. Çok iyi vurdum bu arada.
Bravo.
Bu nasıl pusu? Aa, bunun içinden çıktı.
Daha sıkıyor.
Ben.
Adam üstüne geçti yanlışlıkla. Adam buradaymış ki.
Havada vurar gibi oldum. Merhaba arkadaşlar. Bugün videoma hoş geldiniz. Bugün babamla birlikte en kalabalık yere atlayacağız. Mega füzyonuna. <coughs>
Bir de sırada uçak geldi. Sırada uçak.
Çok kötü sıradan uçak. Aa, biz bunu vururuz. 12 gücü var. Benim 34.
Geçiyorsun, dikkat et atlama yerini.
Yok. Çok hızlı atlayacağım. O yüzden
Hadi göreceğiz bakalım. Hızlı mı yavaş mı belli olacak.
dünyanın en hızlı inişini yapan Goodbye ve Kız.
Evet. Bizden önce inen olmadı.
Çünkü baksana daha yeni açıldı şeyleri.
Evet de indiğin yer kötü. Gel aşağı atla buradan gel.
Ölürsün, paraşüt aç.
Açtım.
Oha, benim paraşüt açtım ama.
Çabuk çabuk çabuk.
Dur ben cam basacağım. Aa, ya. Lavları ver kardeşim. Şuraya bir lav.
Leo kim attı, sen mi attın?
Ben adam gelecek sandım da orada.
Adam gelebilir.
Uzi'yi alma. Alma lan Uzi'yi.
Ses yok.
Sen neye UMP buldun ve M4 buldun?
Ben bulurum.
Daha oyun
Şeyler yukarıdan mı geliyor sesler? Anlayabildin mi?
aşağıdan. Uçağın sahibi bu mudu?
Ben sahibini olmasaydın keşke.
Ses var. Dur ya, uçağı bırak şimdi, ses var.
Ayıp olur.
Son bir kişi üstte galiba o da. Aşağıda aşağıda.
Ben arada bir ses duyuyorum ama.
Ortayı aç sen.
Uçayım mı?
Aç.
Aşağıda diyorsun, beni aşağıya gönderiyorsun. Ne olacak?
Ortayı aç diyorum baba. O 4 kişi oldu.
Ayak sesi yakın. Ayak sesi yakın.
Ya baba ben vuruyordum ya.
Ne korudum ben ya. Adam seni arkalamıştı.
Ne arkalamıştı, ben de sıkıyordum.
Ya teşekkür edeceğine ben şey yapıyorsun ha. Bir kişi daha var. İki kişi var diyor. Bir daha var. Ha, iki kişi oldu.
2 kişi var baba.
Bırak beni, bırak, oynama.
Çok güzel ama. <laughs>
Bot taklidi yapıyor, bot mu acaba?
Aa, düştüm aşağı. Tam ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Vurdum.
Geliyor musun yukarı?
Geliyorum geliyorum. Sisin içinden vuracaksın şimdi. Bekle. Geldi. Hemen bunları vuracağım ben. Sen lootla. Ama sen sürme şeyi. Baba.
Hı.
Sasuke'de dans ettirmek kapalıydı. Niye bende açık acaba sorması?
I got supplies.
Araba geldi, çabuk ol.
Niye bize 4 tane drop vermedi?
Bilmem.
Ah! Heh. Gel bin.
Bindim.
Tamam, başlattım. Dikkat et. Goodbye. Bir makayla havalandı.
Birinde P90 mı var? Şey, neydi o?
Yok yok. Avuk var, avuk.
Tavuk mu var?
Hı hı. Oha! Oha! Ölüyorum. Oo, buz diyarı var. Kıyafetini. Bunun kıyafeti buz diyarlı.
Marked a vehicle.
Alırım.
Buz diyarlı mı? Araba geliyor.
Buz diyarı sesi bak. Aa, dans ediyorum. Dur ya, eziyorsun beni.
Ezmedim. Aa, adam var.
Al adam. Gidiyor musun adam?
Dur uçuracağım ben. Ya uçuramadım, canı azmış. Bak kıyafetime.
Araba.
Kıyafetimi görüyor musun? Buz.
Hı hı. Araba geldi araba.
Gelmedi ki.
Nereden göre gidelim sesten oraya?
Araba şimdi geldi.
Uzaklaşma fazla.
Aa, kaldım. Fırlatıp vuracağım. Vurdum.
Vur şuna vur. Adam var.
Nerede ben geleyim?
Robotun yanında adam var vursana.
Ya ben görmüyorum ki şu an.
Yattı demek ki oraya. Bak bak burada.
Ha gördüm. Çok iyi vurdun bu arada.
Daha var.
Bu nasıl pusu? Bunun içinden çıktı.
Saklanmış.
Nasıl saklansın? Patladı mı ya robot?
Beni vurmayı düşündüler. Hı hı.
Robot nerede patladı? Kıyafetime bak, buz. Gel.
Hı hı. E90 mermisi bitti.
Niye sıkıyorsun?
Mermi de sana sıkayım bari. Nereye gidiyorsun?
Çok iyi. Araba yanıyor.
Kara gümrük yanıyor. Hı.
Ah, Rozhok'ta.
Oo, Rozhok'tan ses geliyor. Rozhok dolu.
Araba bazen gitmiyor.
İnerken söyle de. İncen mi? İnce.
Şunun çatısını alacağım.
Rozhok dolu. Daha sıkıyor.
Öyle ama ya.
Uzaktan sıktılar ama sen mi vurdun mu onu?
Şurada şurada vurdum şunu da.
Bak bak. Bak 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 atıyor, görüyor musun?
İşaretledim.
Beni vurdu. Bir tane cam bas.
Aa. Sıktığı yere bakıyorum, gözükmüyor ki. Ses var. Sen misin ya?
Olabilir. Ama ayak var dedi.
Ayak yok baba. Ben de o da olurdu. Ya ben dalıyorum ya. Gel dalalım.
Kime kime?
Şuna. Seni vurana.
Önce bir analiz yapmamız gerekir.
Uçarken vuramaz diye düşünüyorum.
Öyle bir vurur ki. Adam üstüne geçti lan bak. Adam buradaymış ki.
Gözükmüyordu ki. Kara gümrük yanıyor bu işleri.
Soruyor.
Gelsene baba.
Ben uçarak gideyim.
Yok. Ah kaldım ya.
Okul boş.
Ne ara analiz yaptın sen?
Ah. Kızdan analiz yaparım. Okul boş.
Dolu. Kapılar açık.
Şeyler dolu.
Dolu mu?
Yok. Dolu değil.
Ay.
Çok ses yaptın Tokyo'lerde.
Ben.
Kaptan. Hı hı. Tokiler boş.
Şu oyunu oynayalım baba şimdi birazcık. Bak eline bu silahı al.
Yok ya şimdi oyun sırası değil. Adamlar var her tarafta.
Adam yok ya hiçbir yerde, oynayalım. Hadi ya.
Yok.
Ya baba ya.
Adam arayalım.
Ben gidiyorum o zaman ya.
Oyunu bitince oynarız.
He?
Nereye gideceğim bana söyle. Nereye gideceksin?
Ne zaman oynarız?
Oyun bitince.
Win alınca mı?
Hı?
Tamam, varım. Zaten 40, oha! Alana bak, sayıya bak. Ah. Bak şurada adam var. Vur istiyorsan bot. Ben bunu uçurtacağım. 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 Gel buraya bak. Gel lan. Lan gelsene. Gel. Vurma baba, vurma. Ya gelsene. Git baba git. Aa, tutulmuyor.
Botlara işlemiyor demek ki.
Aman lan. Öl. Gel havada vurayım ben. Ah. Havada vurar gibi oldum. Aa, droplara bak. Gel gidelim. Adam mı? Adammış.
Aa, o da uçuyor.
Ben yaptım ya, uçurttum. Ama nasıl ölmediyse o. Vurdum, havada vurdum. Baba.
Tamam. Tebrik ederim. Bravo.
<laughs>
Havada vurduğun için bir adamı 3 kill sayıyoruz.
Sence ben kaç kilimdir?
Olsa olsa 10'dur. Ben gidiyorum drop'a ya, sen gelme.
13 mü?
Hı hı.
13'üm evet. Nereden bildin?
Analizlerim çok iyidir.
Bu analiz. Ben ortayı lootlayacağım.
Şey, şunu alacağım ben.
Sırt çantası var.
I got supplies.
Aa, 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 aa.
Bizim geldiğimiz yerde adam.
İki kere dona vurdum.
Geliyorlar, geliyor. Baba beni bilmiyorlar, dur.
Nereden geliyorlar?
Yedi biraz. O ne lan? Ne mum ya?
Değil mi yardıma?
Vurdum vurdum. Ama şunun ulusuna bakmam lazım.
Watch out.
O ne mum? O ne? O nasıl kıyafet? Ses var. Kıyafeti gözükmüyor ya.
I got supplies.
Ama kıyafeti vardı. Herhalde şey kıyafeti onlar. Ne lan?
Hepsi düştü, düştü mü hepsi? Rahat rahat gelebilir miyim?
Gel. Sesi vardı ama burada.
Watch out.
Şu kıyafeti çıkaracağım ya.
Artık alana gitsek mi?
Hı hı.
Kaptan.
Kaptan Style.
Kaptan Spark.
Spike. Wow.
Değil mi Kaptan Spark?
Neden indin?
Ha?
Niye indin?
İnmedim ki.
Adam.
Ben inmedim ki baba.
Adam sıktı evlerden. Oo, bir çatışma var burada.
Oo baba pompalı. En güçlü pompalı. DBS'ten güçsüz.
Araba.
Nerede? Heh.
Mahmut'ta. Allah! Adam. Adam haber ezdi.
Geldim geldim.
Çek çabuk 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 çabuk.
Geldim. Temiz burası.
Temiz burası. Ben öldüm.
Ama orası temiz değil.
Adam var orada adam.
Tamam.
Sabit durma.
Ya bu niye geri gitmiyor? Robot bozuldu.
Adam beni arabayla ezdi ya.
Sen önüne atlamadın mı arabanın?
Alana git alana. Alana git. Açıl alana git. Alan.
Bu ne? Dur. Dur.
Alana git. Alanın tam ortasına git.
Aa adam var. Dur çıksana.
Nerede? Gördün mü adamı?
Buradaydı.
Burada olaylar yaşanmış.
Bakayım nerede?
Adam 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 adam. Adam adam. Çok arada kaldın.
Ortada kaldım. Şimdi iyiyim biraz. Burada yoktur inşallah.
Burası nereye çıkıyor biliyor musun?
Yok. Bir gelmiştim bir kere de. Unuttum.
Sende Groza yok muydu ya?
Yoktu bende Groza.
Kafa çarptı.
Burası kırılıyor. Kırayım mı?
Mermi harcama.
Dalacağım ya. Çok sıkıcı burası. Sıkıldım yani.
Ses var.
Doğum hakkı var.
Tam indi. Nereye gitti? Bak bak.
Doğum hakkı var.
Tomak var. 3 kişi kalmış.
I got supplies.
Bir kişi kalmış. İki kişi kalmış.
I got supplies.
Alana git alana.
Silah alacaktım ya.
Al.
Yok geçti. Son iki. Lootlayayım mı? Yok. Şurada sanki adam ya. Öyle gördüm de. O DBS. Çok iyi oldu.
Aha bir kişi kaldı. Bak bak sisin orada bir kişi kaldı. Açıkta durma. Açıkta durma, seni gördü.
Ha ben de gördüm.
Bak seni görüyor şu an.
Şurada ya. Çıkartmıyormuş. Bak şurada. Yedi biraz. Bende DBS var. Gelecek zaten o. Dur ben bunu yenerim.
Adam kaybettin ki gözünden.
Yo biliyorum dropta.
Gözünden kaçırdın.
Sağlam duruyor.
Nerede?
Burada. Bak adam burada.
Yok yok, geçti, karşıya geçti.
Aa doğum hakkı var. Koş.
Eyvah. <laughs> Geç kaldım.
Orada mı?
Aha.
Lavat. Olmadı. Yok.
Orada orada. Şuna geçeceğim.
Watch out!
Oha!
Help!
Duramadım. Robot bozuk ya.
Bu kadar yakından kullanılmaz ki robot.
Robot bozuk. Gerçek diyorum bozuk. Durmuyor ki. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.